Monster Notebook YouTube kanalından herkese merhaba. Bu bölümde Euro Truck Simulator 2 oyununu daha eğlenceli hale getiren bazı modlar hakkında konuşacağız. İçinizdeki uzun yol şoförünü açığa çıkaran ETS 2 hepinizin bildiği üzere Türkiye'de de çok sevilen ve oynanan bir yapım. Oyunun standart paketi bile gayet doyurucu ve başarılıyken SCS Software'in sunduğu indirilebilir içerikler yapımın oynanış süresini zirveye taşıdı. Peki ETS 2'yi oyunun çehresini değiştiren modlarla oynamaya ne dersiniz? O halde gelin bu modlardan bazılarına kısaca göz atalım. Oyunda iri kıyım kamyonlar kullanmaktan sıkılmaya başladıysanız ETS 2 için hazırlanan otomobil ve otobüs modlarına mutlaka göz atın. Kamyonunuzu Renault Fluence, Opel Corsa hatta Fiat Doblo'ya dahi dönüştürebilirsiniz. Gönlünüz yine büyük araçlardan yanaysa Türkçe firma adları ve görsel özelleştirmelerini üzerinde taşıyan otobüs modları sizi bekliyor. Klasik oynanıştan vazgeçmiyor ama aracın kabin tasarımı biraz değişse ne iyi olur diyorsanız bu modlar tam size göre. Popüler navigasyon cihazlarından iç açıcı renk tonlarına sahip konsollara, tebessüm ettiren aksesuarlardan bilgisayar altyapılı gösterge panellerine dek sayısız mod mevcut. Saatler süren yolculuklarınızı yalnız başınıza geçirmek istemiyor, arkadaşlarınızla konvoylar halinde seyahat etmeyi hedefliyorsanız Trucker MP moduyla mutlaka tanışmalısınız. Oyunu bu modla oynarken sunucu yöneticileri sayesinde tatsız sürprizlerle karşılaşmanızın pek mümkün olmadığını belirtelim. 2012 yılında çıkan ETS 2'nin grafikleri oyunun yaşını belli etmeye başladı. Eğer oyunun genel görünümünden memnun değilseniz grafikleri ve hava şartlarını gerçekçi bir görünüme kavuşturan modlarla oyun deneyiminiz bambaşka bir hale gelecek. Gelelim ETS 2'deki oynanış sürenize belki de birkaç yüz saat daha ekleyecek modlara. Yapım için hazırlanan çok sayıda harita modu var. Ama aralarından bizce öne çıkanlar Türkiye'ye dair modlar. Yalnız Türkiye modlarından bazılarını yüklemeniz için Going East ve Road to the Black Sea indirilebilir içeriklerinin yüklü olması gerekebiliyor. Bu bölümde Euro Truck Simulator 2 oyununu daha eğlenceli hale getiren bazı modlardan söz ettik. Hazırladığımız videolarla ilgili fikirlerinizi yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, canavar gibi kalın.